Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'd-duha ve'l-leyli izâ secâ. Bakın burada dursak da geçsek de okumada herhangi bir farklılık olmaz. Her ikisinde de bir elif kadar uzatırız. Şimdi geçişli okuyalım. وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Ee, şimdi durarak, yani her ayette durarak okursak وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Niye geçmiyor? Hı. Şöyle tam. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Bakın met var burada. Uzatılır yani bu u uzatılır. Minel minel ula. Her ikisi de birer elif miktarı. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterza. Elem yecidke yetimen feava. Ada vada. Feava. Ve vecedeke zallen. Burada meddi lazım var. Dört elif miktarı çekmemiz lazım. Ve vecedeke zallen feheda. Ve vecedeke ailen feagna. Burada da meddi muttasıl. Bu da en azı iki elif miktarıdır. Normalde dört elif miktarı çekilmesi gerekiyor normal okuyuşlarda. Bu meddi lazım da en az üç. En yani fazla çekilen, vacibi en fazla çekilen meddi lazımdır. Fe emmel, emma demiyoruz. Çünkü hemen bitiştirecek harf var. Fe emmel yetime felâ teqher.
Ve emmes. Bakın hemen bitiştireceğiz. Ve emmes sâile felâ tenher. Tenher değil. Bu çok büyük bir yanlıştır. Çoğu insan da bu yanlışı yapıyor. Çünkü burada harfi met yok. Ve emmâ bi ni'meti rabbike fehaddis. Yani bu sonları uzatmasının sebebi kuralsız uzatma, anlamını bozma, sadece işte kulağa hoş gelsin. E mesela diyor ne diyor? Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Yani sonu güzel bitirme. Yanlış okuduktan sonra güzel bitirsen de bir işe yaramaz. Doğru okuyacağız. Ve emma bi ni'meti rabbike fehaddis. Bu kadar.